Evet, alev bu tarafa doğru geliyor burası. Hemen Kabaağacı'nın üst tarafı. İnsanlar kaçıyor. Ensemi çekme. İstersen yeni ver. Yavaş değil. Yavaş yavaş. Yavaş. Bitirdin mi? Evet.
Paylaştım. Abi dönelim bari eve gel.
Döneceğim döneceğim.
Geldi yandı ev.
Şunu tutsana şöyle. Şöyle. Biraz yere doğru gel. Bir yerine dokunma. Canlı yayında. Konuş konuş. Konuşmaya devam et.
Evet arkadaşlar.
Burası Kabaağacı'nın üst tarafı.
Şu an Kabaağacı'nın üst tarafındayız.
Ha bak, dumandan zehirlendi birisi.
İnsanlar işte perişan.
Dumandan etkilendi.
Gerçekten perişan.
Dumandan etkilendi bak.
Gerçekten dumandan etkilendi. Allah'ım.
İn de çek şunu. İn çek hemen dur.
Tamam, sakin.